Hamile bir kadın kalabalık bir metroya bindi. Bir adam hızla ayağa kalkıp yerini ona verdi. Kadın oturdu ama teşekkür bile etmedi. Birkaç durak sonra adama dönüp sırıtarak "Kaç yaşındasın?" diye sordu. Adam otuz iki dedi. Kadın küçümseyerek "Kocamdan beş yaş büyüksün. O kısa süre önce yeni bir araba aldı. Senin yaşında birinin hala metroya bindiğine inanamıyorum," dedi. Metro bir anda sessizleşti. Herkes adamın öfkeden patlamasını bekliyordu. Ama adam sadece gülümsedi ve şöyle dedi. "Ben de bir araba aldım. Eşim seni gibi hamile, arabayı ona verdim. Fazla yürümek zorunda kalmasın diye. Benim metroya binmekle bir sorunum yok. Ama hamile eşimin kalabalık bir metroda ayakta durmasına asla izin vermem." Kadın bir anda sustu ve yol boyunca yere bakarak oturdu. Birkaç gün sonra aynı adam bir düğün törenindeydi. Masanın karşısında çok şık ve güzel bir kadın oturuyordu. Adam nezaketen, "Bu gece çok güzel görünüyorsunuz," dedi. Kadın soğuk bir ifadeyle, "Keşke ben de senin hakkında aynısını söyleyebilseydim," dedi. Adam hiç bozulmadan, "Endişelenme, istersen sen de yalan söyleyebilirsin, tıpkı benim yaptığım gibi," dedi. Kadın şaşırdı, sessizce masadan kalktı ve başka bir yere oturdu. Kendini beğenmiş insanlarla asla mücadele etme. Bırak, kendi kendilerini mahvetsinler. Tartışmalarda öfkeden kontrolden çıkan taraf olma. Sakin kal, iyi izle ve sadece gerçekten gerektiğinde tepki ver. Unutma, birçok insan tartışmalarda zeki olmadıkları için değil, karşısındakini yanlış anladıkları için kaybeder. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak paylaşınız.